Şimdi soruyorum, bütün bu halkı, bütün bir halkı böyle batırdınız da Allah aşkınıza siz kimi kurtardınız? Bu sorunun cevabını da bir bulmaya çalışın. Çalışmadan, bir emek harcamadan devleti hortumlayanları siz kurtardınız. Bir de birbirinizi kurtardınız, doğru. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, şimdi gelelim 312. maddeye. Bu hükümet gerçekten de demokratikleşmenin önünü tıkamak için elinden gelen gayreti göstermektedir. Bunun en açık örneğini Türk Ceza Yasası'nın 312. maddesinin değiştirilmesi konusunda görmek mümkündür. Bilindiği gibi bundan önceki hükümet döneminde Türk Ceza Kanunu'nun 312. maddesinin değiştirilmesine ilişkin yasa taslağı meclise sevk edilmiş, komisyonlarda hep birlikte görüşülmüş ve nihayet genel kurula indirilmiştir. Bu yasanın Eşber Yağmurdereli'nin aldığı mahkumiyet kararı üzerine değiştirilmek istendiği malumunuzdur. Ancak bir süre sonra hükümet kendi hazırladığı bu yasa tasarısının görüşülmesini engellemek yoluna girmiştir. Peki ne oldu da bu tavır değişikliği gerçekleşti? Bu sorunun cevabını birkaç gün önce bu çatının altında Sayın Yıldırım Aktürk ve Sayın Hikmet Sami Türk'ün ifşaat niteliğindeki açıklamalarıyla öğrenmiş bulunuyoruz. Eşber Yağmurdereli'yi kurtarmak için hazırlanan yasa tasarısı Tayyip Erdoğan'ı mahkum etmek için rafa kaldırılıyor. Hani siz kişiye göre kanun çıkmaz, Erbakan'ı kurtarmak için kanun yapılmaz diyordunuz. Kişiye göre kanun çıkmaz diyerek PP'yi eleştirenler, eleştirmeye kalkanlara sesleniyorum. Bu skandal niteliğindeki ifşaatları dinledikten sonra sizin hiç mi yüzünüz kızarmadı Allah aşkınıza?